Kenya ordusu Eş Şebab örgütüne karşı operasyonlarına hız verdi. Kenya savaş uçakları pazar günü örgütün Somali'deki iki kampını bombaladı. Bu operasyonla Garissa Üniversitesi katliamından sonra örgüte ilk kez askeri olarak karşılık verilmiş oldu. Operasyon militanların saldırı için Somali'den Kenya'ya geçiş yaptığı Gedo bölgesine gerçekleştirildi. Örgüt geçtiğimiz Perşembe günü sınıra 200 kilometre uzaklıktaki Garissa Üniversitesi kampüsünü basarak 148 kişiyi öldürmüştü. Kenya polisi saldırıyı örgütün komutanlarından Muhammed Mahmud'un planladığını tespit ettiklerini belirterek başına 216.500 dolar ödül koymuştu. Eş-Şebab son 2 yılda Kenya topraklarında 400'den fazla kişiyi öldürdü.
Kabidhi mikononi mwako hata nchi yetu ya Kenya Bwana, Nairobi salama yote Bwana.